Mehmet Ali Bey merhaba.
Merhaba Melek Hanım.
Size bir sorum var.
Evet, dinliyorum.
Evlilik sebebiyle iş akdini fesheden kadın yeni bir işte çalışabilir mi?
Melek Hanım, bin dört yüz yetmiş beş sayılı kanunun on dördüncü maddesi gereği evlenen kadın bir yıl içinde iş akdini feshedebilir. Bu kanundan gelen bir hak olması nedeniyle hiçbir şekilde kısıtlanamaz.
Peki benzer bir işte çalışabilir mi?
Melek Hanım, çalışma hürriyeti anayasal bir haktır. Kadın benzeri bir işte çalışabilir, dilediği zaman yeni bir işe girebilir, benzeri olmayan bir işte çalışabilir. Yani kadının çalışma hürriyeti asla engellenemez.
Peki sadece kadınlara tanınmış bir hak. Neden kadınlara tanındı bu hak?
Melek Hanım, burada kanun koyucu şunu düşündüğünü zannediyorum. Kadın yeni bir ev kuracak, başka bir ile taşınacak, başka bir ilçeye taşınacak. Belki çalışma saatlerinde değişiklik olacak, evlilik şartları buna uygun olmayabilir. Bu nedenle kadına böyle bir hak tanındığını düşünüyorum.
Ataerkil bir toplum olduğumuz için.
Evet, belki kadın çalışmak istemeyebilir diye de düşünmüşlerdir.
Evet.
Evlendikten sonra evde kalabilir, çalışmak istemeyebilir diye düşünmüşlerdir. O yüzden bu hakkı tanıdıklarını zannediyorum.
Verdiğiniz cevap için çok teşekkür ederim.
Rica ederim Melek Hanım.
Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler dileriz.
İyi günler.